Hey! İkiniz. Buraya mı sakladınız? Rajat'ın numarasını öğrendim. Şimdi gidip herkese anlatacağım. Polis geldiği zaman da pişman olacaksınız.
Hey dur!
Kimseye bir şey söyleyemez.
Eğer söylerse patron bizi öldürür. Çabuk yakalayalım.
Yenge. Benim ben, korkma, Sanskar. Sanskar. Evet, benim.
Sanskar.
Hey şişko! Buradayım.
Hey! Çabuk buraya gel. At onu hemen. At dedim.
Hey! Gel. Kaldır şunu. Ağzına tut. Hayır mı? Hı? Yap şunu.
Yavaş. Yenge, yenge tamam sorun yok. Yenge. Yenge dikkat et. Yenge. Tamam, beni şimdi iyi dinle yenge. Buradan dosdoğru Bodrum'a gideceksin. Rajat seni görürse bir şey yapabilir. Rajat ve adamları seni asla görmemeli, tamam mı? Lütfen git, tamam mı? Hadi, hadi yenge. Koş, koş, koş.
Ha! Yenge iyi misin? Sakin ol. Sakin ol yenge. Ben, benim Lakşya. Şükür iyisin. Ee, sen git, biz burayı hallederiz. Git hadi.
Adamlar.
Sen merak etme, ben onları uyuttum.
Güzel.
Ben Swara ile Ragini'yi arayacağım.
Ama daha sorunu çözemedik. Rajat ve adamları içeride.
İçeri girelim.
Sen ne yaptın Parinita? Ne büyük bir hata yaptın. Bu hatayı nasıl yapabilirsin? Ya Rajat ve adamları herkesin önünde konuşursa her şey biter. Tanrım, ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ne istedim ama ne oldu? O Swaragini'nin bu işe karışmalarına ne gerek vardı? <laughs> Neden hiç kendi işlerine bakmıyorlar bunlar? <laughs> Yaptıklarım ortaya çıkarsa herkesin gözünde ben kötü olurum. <laughs> Yine ben kötü olacağım.